Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, dünya hayatımız boyunca Rabbimizin de imtihanı gereği çeşitli çeşitli hastalıklara maruz kalabiliyoruz değil mi? Bu bazen ufak bir baş ağrısı olabiliyor, bazen bir diş ağrısı olabiliyor, bazen kanser olabiliyor, hatta tedavisi bulunamayan farklı farklı hastalıklara da yakalanabiliyor insan. Ama biz bu hastalıklara yakalandığımızda oturduğumuz yerden de bunların geçmesini beklemiyoruz. Ne yapıyoruz? Bazen ufak bir ağrı kesici içiyoruz ya da hastalığımız daha ileri seviyese doktora gidiyoruz. Bulunamadıysa testler yaptırıyoruz, farklı farklı kapılar çalıyoruz, çeşit çeşit ilaçlar kullanıyoruz ki iyileşelim de hayatımıza rahat bir şekilde devam edelim diye. Kıymetli kardeşlerim, bu hastalıklar bilinen, görülen hastalıklar değil mi? Yani bunları doktorlar tarafından tedavi ettirebiliyoruz. Tedavi ettiremesek de benim bir hastalığım var deyip iyileşmek için mücadele ediyoruz değil mi? Kıymetli dostlarım, bizim öyle bir hastalıklarımız daha var ki bunlar kalpte görünmeyen hastalıklar. Yani maddi olarak tedavi edilecek hastalıklar değil ama manevi olarak başımıza çok büyük belalar açacak hastalıklarımız var. Kibir, riya, haset, ucup, hırs, dünya sevgisi, mal sevgisi değil mi? Kendini bu dünyaya kaptırmak, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamak değil mi? İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu şöyle buyuruyor. Men kâne fî kalbihi mithkâle hardaletin sivâ hevel hakkı fe'lem ennehu meralun. Kimin kalbinde zerre miktarı hardal tanesi kadar, yani hardal tanesi kadar demek şu. Bazen odamıza ışık vurur ya, güneş ışığı gelir. Onun içerisinde gözle görmediğimiz çok küçük küçük parçalar görürüz, toz taneleri görürüz. İşte o kadar dahi kişiyi Allah'tan gayrı koyan ne varsa kalpte bunların hepsi hastalıktır buyuruyor. Şimdi bu hastalıkları tedavi ettirmeyecek miyiz? Elbette ettireceğiz değil mi? Ama bunları o maddi doktorlar tedavi edemiyorlar. Bunların doktorları mürşidi kamiller, evliyaullah, Allah dostları. Onlar hem teşhis ediyorlar hem tedavi ediyorlar. Kıymetli dostlarım, Rabbim cümlemizi bu hastalıklardan beri eylesin. Hastalıklarımız varsa farkında olmayı nasip eylesin ve o kalp tabiplerinin yoluna uyup onların dizinin dibine oturup tedavi için mücadele edenlerden eylesin. Allah'a emanet olun.